Titriyecekler. Bugün ışıyanların günü. Nihayet gücümüzü kullanmak için özgürüz.
Hayatta kalmak için yalan söyledim. Öldürdüm. Bir gün daha yaşamak için yine aynılarını yaparım.
Öyle çok ceset çiğnedim ki. Bunlar benim için hiçbir şey. Gerçek bir avcıyla tanış. Ne kadar akıllı da olsan asla bir ışıyan olamazsın. Kendimi üstün görmüyorum. Üstünüm. Uğraştığıma değmez. Rakibimiz bunlar mı? İşimiz çok sürmez. Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler. Avlarımızın canını tüketeceğim. Zaten başka ne işe yararlar ki? Karşımızdakilerin bir özelliği yok. Yine insan, yine ölümlü.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Hmm. Bu yaratıkların da bir suçu yok aslında. Zavallılar.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı. Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok. Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak. Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın. Paniğe kapılıyorlar. Nabızların yükselişini buradan duyabiliyorum. Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor. Ah, buranın hali ne? Hayata tutunmaya çalışıyor. Tıpkı kalbim gibi. Buranın eski hali umurumda bile değil. Çünkü artık alelade bir mezarlık.
Ay, o kadar utandım ki. Yazık bana. Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Killjoy'un ürettiği makineleri hatırlıyorum. Yaptıkları... Neyse boş ver. Önemi yok.
Aa, o küçük makinelerin bakıma mı muhtaç? Acele etme. Biz ışıyanlar sen olmadan da başlarız.
Killjoy ışıltımı gölgeliyor. Onu paramparça edeceğim. Bir başka Brimstone'un ahlak söylemleriyle daha uğraşamam. İki yüzlü şey. Onu susturacağım. Liderlik yapacaksan düzgün yap, Brimstone. Söyle, nereye gidiyoruz?
O Brimstone da bizimkine benziyorsa pes etmeyecektir. Ama biz onu emekli edebiliriz. Jett, çok yeteneklisin. Boyunlarına nişan al. Daha kolay ölüyorlar.
Aa, Jett, bana gençliğimi hatırlatıyor.
Benim gibi yaşlandığını hissetmeden ölecek olması iyi.
Ah, Viper. Hep yemeğinle oynamak zorunda mısın?
Viper'ları dehşet verici. Bayıldım. Oyuncakların hoşuma gitmiyor Cypher. Sakın beni gözetleme.
Sage, mükemmel bir ikiliyiz. Sen can veriyorsun, ben alıyorum. Omen. Bakalım hangimizin kesikleri daha derin. Biraz rekabet iyidir. Ön saflarda buluşuruz Phoenix. Bana da düşman bırakamam. Yansıman burada. Rica ediyorum tatlım, öldürün şunu.